YUNANİSTAN'DAKİ çiftçi eylemi tır şoförleri mağdur etti. Yunanistan'ın Bahçeköy sınır kapısının çiftçi eylemleri nedeniyle ağır vasıtaların geçişine kapatılması sebebiyle İpsala sınır kapısından geçiş yapamayan tır şoförleri Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapılarına yöneldi.
Bize gelen, yani oradan duyduğumuz kadarıyla traktörlerin, yani Tarım Bakanı'nın bir sıkıntısı olduğunu, Tarım Bakanı tarafından, Yunanistan Tarım Bakanı tarafından sıkıntısı olduğu, traktörlerin yollara düştüğü.
Yani
Çok zorlu başladı. Pazartesi yükü yükledik. Gümrük yaptırdık. Buraya geldik. Hala bekliyoruz. Şu an İtalya'daydık yani. Hala Türkiye'den çıkamadık. Şu an İtalya'ya varırdık.
çok geçmiş olsun.
Yarın da bütün işlerimizi halledip geri dönüşe hazırlanırdık yani.
Geri döner.
Yunanistan tarafındaki çiftçi eylemlerinden dolayı, yolların kapandığından dolayı yaklaşık olarak burada 24 saattir bekliyoruz. Onlara göre bizim şartlarımız burada daha iyi. Biz gümrük içinde bekleme yapıyoruz şu anda. Bizim lavabomuz, işte lokantamız, restoranımız.
Restoran.
Yani burada temel ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz yerler var. Fakat Yunanistan'da herhangi bir tır parkı olmadığından dolayı arkadaşlar yol kenarlarında beklemekteler. Bundan dolayı da lavabo ihtiyaçları, yemek ihtiyaçları, hava soğuk, kimisinde mazotları Türkiye'ye geldiği için çok fazla mazotları olmuyor.
Hava da soğuk. O Webasto da
Birçok arkadaşın mazotu bitmiş vaziyette, soğukta bekliyorlar.
Dün saat 2'de İpsala gümrük kapısına girdik. Mazotumuzu aldık. 2'den sonra kapı kapandı. Kipi'de Yunan tarafında çiftçilerin eylemi olduğu için duyduklarımıza göre Cuma'ya kadar da açmayacaklar.
eğleniyor.
Burada biz mağduruz. Hani oradakiler de mağdur. Karşıda bir dünya insan var, bir dünya arkadaşımız var. Onlar otobanın kenarındalar. Ekmek yok, tuvalet yok.